Hristiyan kaynaklarında anlatıldığına göre İsa Mesih ile Hazreti Meryem Mısır'dan döndükten sonra Kuzey Filistin'de Celile bölgesinde Nasıra'ya yerleştiler. İsa Mesih on iki yaşına geldiğinde annesi Hazreti Meryem'le beraber ve akrabaları Yusuf'la Kudüs'e gelir giderdi. Kudüs'teki Hristiyanların izleri İsa Mesih'in son üç günüyle ilgilidir. Hazreti İsa'nın son üç günü Kudüs'te geçmiştir. Hristiyan kaynaklarına göre Cuma günü Hazreti İsa on iki havarisi ile beraber işte bu mekanda Fısıh Bayramı'nda, Pesah Bayramı'nda seder yemeği yemek üzere bir araya geldiler.
Peygamberler Şehri Kudüs, Pazar saat yirmi ikide Diyanet T V'de.